Videomuzun ikinci bölümü. Arkadaşlar en son karnım felç kalmıştı. Gene Ömer Ardalar geldi ve ikinci videomuz.
Oğlum zaten vardı.
<laughs> Hayır.
Takipçilere yalan söyleme.
Lan. Ya. Lan. Ya. Eve geldi demiyorum. Buraya odaya geldik diyorum.
He. Ya bir gelse şurada.
Aa! Tamam. Hadi. Evet arkadaşlar, çok sert atarsan belki uçma şansım %100'dür. %100'dür. Yüzde.
Daha serti gelsin mi?
Bilmiyorum. En son karnım felç kalmıştı. İyi mi? İyi misin? Aha oha. Kamera bulanık görmeye başladı. Ha, tamam düzeldi.
Bakayım.
Hayır, gene oraya gitti.
Bakıyor mu lan?
Yok ya, düzeldi ama azıcık. <laughs> Arkadaşlar hemen alıyoruz.
Benden bıktım.
Bizde Cengiz geliyor.
Bizde her zaman bıçak geliyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aman tablete dikkat. Ama bak tablete dikkat et.
Bulanık görüyor.
Kaç lira bak.
Lan oha.
Göstersene lan bir.
Tamam tamam. Yaptım.
Kapıdan çıktı.
Artık kaç.
Atmayacağım.
Ne?
Kameraya ben atmayacağım.
Niye?
Ekran bulanık görüyor.
Vallahi.
Atayım mı?
Bilmiyorum.
Atmayacağım.
Oh. Lan inek Şaban ya. Ha, inek Şaban ya. Lan inek Şaban. <laughs> Boynuma geldi. Oh.
İyi misin?
Kafam. Neyse iyiyim iyiyim. İnek Şaban bana çok şey çektirdi. Ben de ona çok şey çektirdim.
Dur ben ona çektireyim.